Gördüğünüz gibi arkadaş çizgi mizgi umurunda değil. Lambırç diye gelir. Dikkat etmeniz lazım. Her zaman. Burası mıydı lan? Burası değil, çeşme gibi bir şey vardı. Bugün Dalya deriz. İlk 10.000 kilometreyi doldururuz gibi Barbaracığım. Ne diyorsun? Kafam bulaşık deli ya. İş yapıyorum. İşler bitiyor. Kafada toparlayamıyorum. Çünkü ben hazırlık yapmadan durabilen model olmadığım için belirsizlik çok iyi yönettiğim bir şey değil. Yani belirsizlik çekmeceleri yapmam lazım. O da şöyle bir şey. Tamam, bir belirsizlik var ama şu çerçevede şu olur deyip bırakmam lazım. Yani yapacak bir şey yok. Şu anda bilgi alamıyorum. Ne bok olacağı da belli değil. Worst case ve best case senaryo olarak takılıyoruz yani. Worst case'de de best case'de de böyle ilerletemiyorum süreci. Çünkü yeterince veri yok elimde. Sinirleniyorum yani. Ama worst case'e çalışmakta fayda var. Best case çok daha pratik çalışılabilir bir şey. Göreceğiz. Hatun da bu denklemde bir operasyon yapmak istiyor. Dürtüyor, birikmişi var anladığım kadarıyla. Arabayı da katıp üzerine bir ev alma fikri var. 2+1 bir tane. Ben de böyle ev almaya tiltim. İkinci ev anlamında. Bakalım. Yazlık gibi bir şey olsa şu Gülbahçe tarafı İzmir düşünebilirim yani. En azından gider geliriz falan filan muhabbet olur.
Ben oraya odaklanayım ya. Takılır orada işte. Ne yapacağız burada 2+1? Yaz önü yazlık almaktansa kış önü almayı tercih ederim şimdi. Neyse bakacağız ona bakalım. Mütevazi bir şey de olur. Minik 1+1'ler vardı. Bakalım çalışalım dersimizi. Elleri temizleyeceğim. Onu en kısa sürede yapacağım şimdi. Oturup yapmam istemiyorum pazartesi günü. En kötü olmadı. Her şeyi siler çıkarım. Ayarları var. Onu bir kurumu falan ayarlayayım. Ya şöyle bir şey deseler 3 ay falan kademeli olabilir mi acaba? Sağ ol dayı. Bana yol bıraksaydın keşke ya. Hiç. Hiç umurunda değil. Amcamın. Sen kimsin la diye baktı bana. Ne güzelmiş ya. Neresi burası acaba? İyiymiş bu ya. Bursa iyi ya. Geziyorsun, tozuyorsun, kafa dağıtıyorsun. Şimdi reis o zaman masaya yatıralım. Yatıralım masayı, yatacak kadar bir şey yok ama <clears throat> yatıralım. Yani 3 santimin neyini masaya yatıracaksın? <laughs> Vay falan şeklinde. Şimdi kanka şunu yapacağız. Yani bu böyle sürmez. Böyle ağla zırla falan filan modeli yok da bir şey düşünmemiz lazım. Tekrardan çalışacağız mı çalışmayacağız mı? Ona bir karar vermek zor işte yani. Şimdi worst case'e bu masaya yatıralım. Yani hazır olmadığımız için ben kendim yönetirim sanıyordum zamanım ama kainatın başka planları olabilir. Şimdi adam 2+2 derse dediğim gibi elimizde neler var bakacağız. Mesela her ay 4 aylık bir şey oluyormuş gibi. Seçeneklerden biri 12-18 ay Çok güzelmiş lan. Gerçekten çok güzelmiş ya. Neresi burası ya? Ya şu pislik olmasa var ya, muhteşem bir şey. Baraja girmek tehlikeli ve yasaktır. Bu lafa da ayarım ha. Tehlikeli ve yasaktır. Yasaksa zaten tehlikeli olup olmasının önemi yok. Yasak yani, girmez. Tehlikeli olduğu için mi yasak? Tehlikeyi ben göze alıyorsam vatandaş olarak serbest mi? Ha, değişik değişik kafalar ya. Ya valla orada tabii hemen harturt yapacağız. Hayata devam edeceğiz. Bilmiyorum ki, onun hesabını hiç yapmadık yani. Oturacağız, öyle bir şey yapacağız ama nasıl olacak o bilmiyorum. Fizibilite olur mu sene? Ya benim gönlümden geçen bir daha hiçbir işe bulaşmamak ama 12-18 ay proje gibi bir şeyler olabilir yani. Ben 24 ay, 18 ay <clears throat> proje bazlı bir iş vesaire bakabiliriz. Bunlar çok bana ilişmeyen home dediğimiz sağa sola alo deriz ya. Yapacak bir şey yok. Seçenekler bunlar. Ulan ne güzelmiş ya. Vay arkadaş ya. Adam ne güzel yere ev koymuş ya. Vay arkadaş ya. Interesting. Best case dediğin uzatırlarsa tamam, zaten o 6 ay, 12 ay, 18 ay bakacaksın önüne. Onda bir sorun yok. FN8 sınav şeyine kadar. Ama anlaşılan o ki şeyi hızlandırman lazım. <clears throat> Süreci. Bu arkadaşların kıçı başı ayrı oynuyor. Muazzammış ya yer. Ben buradan gitmiştim, unutmuşum bak. Keyifli. Şimdi hayatını alsam arkaya şöyle gezerdik yani. Neyse şu kıyafeti alayım da kandırayım yani. Bıdıklar. Kapı açık, ayakta var görüyorum ikisinde. <clears throat> Sigaralıyım ya, bayılıyorum onlara. Böyle git diyor. Böyle gidelim.